Antrenman öncesi beslenmeyle başlayalım.
Başlayalım. Dediğiniz gibi öncelikle sporcu beslenmesi artık ülkemizde çok daha popüler bir alan. Herkesin maalesef bu konu hakkında bir fikri olabiliyor. <laughs> Bunun doğrusunu öğretmek de tabii ki biz uzmanlarına düşüyor. Öncelikle davetiniz için de teşekkürler. Şimdi baktığımız zaman aslında sporcu beslenmesinde bizim periyodizasyonumuz çok önemli. Yani antrenman öncesi, sırası ve sonrası beslenme bizim için en önemli noktalardan birisi. Bunu ayarladığımız zaman aslında sporcu beslenmesi hedeflerinden olan birincisi sağlığı optimal düzeyde tutmak ve performansı maksimize etmek amaçlarına ulaşmış oluyoruz. Bu iki madde bizim aslında sporcu beslenmesindeki hedeflerimizdir. Baktığımız zaman antrenman öncesi beslenmeyle başlayabiliriz. Maalesef ki yanlış bir algı var. İnsanlar proteinin çok daha önemli olduğunu düşünür makro besin öğelerine baktığımızda. Ancak bizim için en önemlisi aslında karbonhidrat. Çünkü karbonhidratlar vücudumuzdaki glikojen depolarını doldurmamız için, yani orta ve yüksek şiddetli antrenmanlarda bizim bir numaralı enerji kaynağımızdır. Biz biliyoruz ki gerçekten zaten eğer yeterli olan enerjiyi almazsak, ki bahsettiğim enerji aslında karbonhidratlardır, kolumuzu kaldıracak halimiz olmaz. Beynimizi besleyen tek besin kaynağı glikozdur ki glikoz da karbonhidratların temel yapısıdır. Bu anlamda karbonhidratların önemini bu şekilde başlangıç olarak verebiliriz. Antrenman öncesindeki
Peki şeyi sormak istiyorum. Karbonhidratlar derken ne tüketmeliyiz karbonhidrat olarak? Mesela makarna mı, pilav mı, hangisi daha sağlıklı olur antrenman öncesinde?
Burada aslında şu noktada ayrışıyorlar. Sedanter insan ve sporcu beslenmesinde sporcular için, yani elit sporcular için bu nokta farklılaşıyor. Biz normalde tabii ki insanlara baktığımızda glisemik indeks konusuna ve glisemik yük konusuna baktığımızda sedanter insanlarda kesinlikle pirinci önermeyiz veya beyaz ekmek gibi, beyaz makarna gibi beyaz un içeren ürünleri önermeyiz. Ancak sporcu beslenmesi tarafına baktığımız zaman bu konu tabii ki değişiyor. Çünkü bizim antrenman öncesi beslenmede hedeflerimizden birisi karbonhidratı yüksek tutmak kadar lif alımını da düşük tutmaktır. Lifi düşük tutmamız için de burada artık biz bulgur yerine beyaz pirinç, tam buğday veya kepekli makarnalar yerine normal beyaz makarnalara, yine ekmek şeklinde de çavdarlı, kepekli veya tam buğday ekmekler yerine normal beyaz ekmeğe başvuruyoruz. Bu noktada dediğim gibi sporculardan ayrılan bir nokta oluyor. Önemli olan şu tabii ki insanlar bazen karbonhidrat kaynaklarının hangi besinler olduğunun farkında değiller. Bunların da bilinmesi önemli. Ben çoğu zaman sunumlara baktığım zaman aslında karbonhidrat kaynakları nelerdir diye bunları da sunumlara eklemeye çalışıyorum ki örneğin bir meyve de bizim karbonhidrat kaynağımızdır. Çorba içtiğiniz zaman da biz bunu karbonhidrattan sayarız. Çünkü yine içine un giren ve birçok malzemenin girdiği aslında bileşik besinlerdir bunlar da. Bu şekilde özellikle kahvaltılık gevreklerinin karbonhidrat olmadığını farkında olmayanlar var.
Ben her sabah <laughs> yiyen biri olarak. <laughs>
Bunlar da bizim karbonhidrat kaynaklarımız arasına giriyor.